Ana. Damla lütfen Damla uyan.
Görüyor musun?
Damla sana ihtiyacım var.
Uyan Damla kızım.
Beni bırakıp gidemezsin Damla.
Şok yap, elektroşok yapıyoruz uyanmıyor ya.
Damla beni bırakıp gidemezsin. Daha yapacak çok işlerimiz var Damla. Ama gözü açık onun dedesi.
He?
Gözü açık.
İşte e, baygın halde duruyor.
Aa, Damla lütfen daha yapacak çok işlerimiz var.
Şey yapamıyor ki. Bak şimdi elektroşok yapıyoruz.
Hadi yap. Bir, iki, üç, bir de.
Bir, iki, üç. Bak görüyor musun? Bak.
Başla.
Dur.
Bir, iki, üç.
Baygın çok baygın.
Baş baş. Baş buraya.
Baş, başla.
Çocuk çok baygın.
Baş
Çocuk.
Hadi.
baş baş.
Baş, baş.
Dur e, uzat ayaklarını sen.
Başla başla.
Bastım, bastım. Pişt, pişt. Hadi.
Dur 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 elektroşok.
Doktor olacak benim kızım.
Açtım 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 şalteri uzat.
Bir, iki, üç.
Uzat.
Şimdi.
Bir, iki, üç. Görüyor musun?
Bir, iki, üç. Şimdi.
Hadi bir, iki, üç. Bak görüyor musun? Canlanmıyor ya.
Bir, iki, üç.
Hadi dur. Bir, iki, üç. Bak. Bak.
Anam. Tamam.
Ne kadar şok vurduysak canlanmıyor.
Tamam. Tamam. Ha, karnını açtı bu.
Heh.
Karnından yap. Sen de kıyıdan yaparmışsın.
Dur.
Tiki var.
Bakayım ateşi var mı? Ateşi de yok.
Ağzına da bak.
Ateşi de yok. Bakalım.
Şeye de bak.
Bakalım. Şok yapalım bir daha. Bir, iki, üç.
Ne yapıyorsun?
Şok yapıyor. Elektroşok yapıyoruz.